Hoş geldin kadının benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş değinim var. Susamışsındır. Buzlu çerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Sana beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleketim gibi esir ve yoksuldur odam. Hoş geldin kadının benim. Hoş geldin, ayağını bastın odama, kırk yıllık beton, çayır çimen şimdi, güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde, ağladın, avuçlarıma döküldü inciler, gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam, hoş geldin kadınım benim, hoş geldin, hoş geldin kadınım benim.